Herkese merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl'daki Sonsuz Ulti serimize devam ediyoruz. Dördüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar, Buzz yazan bir arkadaşımız olmuştu üçüncü bölüme. Şimdi Buzz'la oynayacağız. Buzz'ımızı aldık ve maça başladık. Hemen istediğimiz gibi gidebiliriz. Burada birisi var mı? Var. Şuraya bir gitsem alacağım onu. Oo! Öldük. Arkadaşlar, nasıl öldürdü bizi ya? Neyse, devam. Devam ediyoruz. Önce yük toplayalım arkadaşlar. Canımız çok az. Bütün gelen giden bizi alıyor. Hemen burayı basıp alt ediyoruz bu adamları. Bunu da, bu garibanı da alt ediyoruz. Şurada da. Şimdi bay bay. Lan şu da başıma çıkmasın. Aa ya şuna ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Ya böyle tesadüf mü olur ya? Of. Ya nasıl yenildik ya? Keşke olmasa ya. Keşke ölmeseydim. Şu an kesin o adamı ölmüştüm.
Certified lifesaver.
Şu yüklerin hepsini alıyoruz. Anam anam anam.
Splashdown!
Aha. Seni alırım. Aa! Alamadık. Arkadaşlar, şimdi son iki maçımız. İki maçımızı atıp da videoyu kapatıyoruz.
Videoyu kapattıktan sonra yorumlara karakter yazmayı unutmayın. Aynı karakterler yazılırsa almayacağım. Ama hayır, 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 hayır. Mandy var arkadaşlar. Çok sıkıntı, çok sıkıntı derken ya 80 can ne ya, 80 can ne ya. Of. Arkadaşlar hadi son iki maçımız olsun. Bu maçtan sonra son maçımızı atıyoruz ve bitiriyoruz.
Stand back. Trained professional here. First aid Fury.
Arkadaşlar PUBG serisini de başlatmamı istiyorsanız bu videoya 5000 like istiyorum bak, çok az. Hatta 2000 olsun, hadi 2000. 2000 like sadece. Siz bölün be. Siz çok uzattınız. Siz çok uzattınız. Hepsini aldım. Sen orada bug'a gir. Ben de seni alayım. Güzel. Güzel bir seçim. Hiper şarjımızı da açtık. Canımız da çok fazla. 7 yüklü bir Buzz görürseniz kaçmaktan başka ya da ölmekten başka seçeneğiniz yoktur arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Uy, aa! Çok güzel almıştım ya. Son maçımızda da atarız ve videoyu bitiririz. Son maçımız. Arkadaşlar bu videoya sadece 1000 beğeni. Sadece. Çok az yani. Çok az. Dünyadaki insanların çeyreğinden bile az. Yani emek veriyoruz bu kadar yani. Bak görüyorum hep diğer emek vermeyen insanlara abone oluyorsunuz. Bir yup yup bir diye yaptı diye abone oluyorsunuz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz burada? Emeklerimizi kötü yere kullanıyorsunuz. Ayıp. Ayıp size yani. Ayıp yani, bu kadar iyi oynuyorum yani. Aa! Bay bay arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Bay bay amigos.